Bugün başkan olacağız. Kendi ülkemizi kuracağız. Biliyorsunuz ki her, hepimiz bir e, ülke ülkede doğduk. Ülkenin kurallarına uyduk. Ama peki kendi ülkemizi kursaydık nasıl olurdu? İşte bugün bunu göreceğiz. Adım da Exo Murat koyacağım çünkü bunu Exo Alperen çekiyordu. Ben de Exo Alperen sevdiğim için Exo e, Alperen bu seriyi bitirdi. Ben de onun yerine atıyorum. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi kendi ülkemizi kuracağız. Bu kendi ülkemizi kendi kurallarımızı koyacağız. Hadi bakalım. Cumhurbaşkanlığı seçimleri kazandın. Tabii ki de. Yani kazandım. Başkan olarak ilk maaşını al. Alalım. Oo, bin yüz yetmiş. Hmm. Daha arkadaşlar çok yüksek. Mesela bu ne kadarmış? bin sekiz yüz lira. Tamam. Hadi bakalım. Mutluluk şu an. Şimdi yapmıyor. Evet. Bakalım, bekliyoruz. Yani çiftçiler düşük ürün fiyatını dolayı zorlanıyor. Artık ürün fiyatı destekle ihraç destekleyeyim. Ekonomi ve çiftçiler için harika bir çözüm. Güzel. Aha, buraya alabiliyoruz sonunda. bin sekiz yüz lira diyelim ve aha, buna saldırabiliyoruz. İşte şimdi yüzde doksan aşağı. İşte bu dostum. İnsanları mı alayım? Parayı mı alayım? Bilgiyi mi alayım? Tabii ki para. otuz bin lira geldi. Güzel. Ama mesela bu ne kadarmış? on sekiz bin, acayip fazla. Burası ne kadar? üç bin. Burayı alalım. Evet, şimdi o a, saniyede. Evet, şimdi ne oldu? İnsanlar yiyecek alacak parayı sahip değil. Daha ucuz yap. Kendi bahçeni yetiş. Kendi bahçemi yetiştireceğim. Bağımsız olmak en iyi yol. Tabii ki de. Bunu yeneceğiz. Hadi bakalım. Yine ne var ya? En, en, enflasyon kontrolden insanları krakerlerle. Kardeşim geldi, hemen çıkarıp geliyorum. Evet, şimdi devam ediyoruz. Enf, ekonomik e, ekonomistlerle buluş, daha fazla para basma. Daha fazla para basacağız. Enflasyon daha daha arttı. beş bin lira kaybettik. Hayır. Ne diyor? Emily ürün ticareti yapmak istiyor. Kabul edelim. Bu ticaret çok karlıydı. Teşekkürler. Sonunda bir ticaret yapabildim. Evet. Gördüğünüz gibi yakışıklı bir çiz. Aa, buraya alabiliyoruz. Para kesisi var. Ne kadar ne kadar ne kadar? Para ödülü al. on dokuz bin mi? Buralar ne kadar? kırk yedi bin. otuz bir bin mi? Dı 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 dı. Evet, buraya burada dükkan varmış. Ne var? beş elmas. Bakalım. O otuz bir bin lira mı? Dı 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 dı.
E şimdi buraları alabilir. Emily'nin Emily yiyeceğe ihtiyacı var, aç kalıyorlar. Biraz yiyecek gönderelim. Kimseyi aç bırakmıyorsun, tebrikler. Ama para gitti, hayır. Burayı mı alsam burayı mı? Bence burayı alsam daha fazla para kalır. O yüzden orayı daha rahat alabilirim. on sekiz bin lira kaldı. Hadi ya. Para bitmesi lazım. Ne diyorum? Emily ülkenizi birbirine bağlayan bir tren inşa etmek istiyor. Para talep et. Mühendisler talep et. Para talep etti. Harika. Gelir. yirmi altı bin lira. Oha. Bura ne kadar? kırk yedi bin mi? Aa, burayı alabiliyorum. Ya reklam ya.
Parlayan göz alıcı saçlar için ilk adım sağlıklı saç derisi.
Bu ne ya?
İkinci adım beslenmiş saç telleri.
Hadi be, çık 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 çık. İnternet, interneti kapatacağım. Ki e, reklam girmesin. Evet. Şimdi burayı alabiliyoruz. O zaman burayı alalım hemen. on milyon. Ya ne oldu yine ya? Yok kardeşim, istemiyorum ya. İlkbahar gücü müdür? Gücü müdür? Bana ilkbahar gücünden. Bakın. Asgari ücret düşük. Ücreti arttır. Bazı şirketi ülkeyi terk etti. Ya ne yaptık kardeşim, sanki üç yüz yetmiş bin, bin, bin sekiz yüz nüfusa ulaştık. Vergi oranını verirler. Vergiyi hadi yüzde otuz bir yapalım. Dıt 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 dıt. Sana mutlu değiller ama vergi ödüyorlar. Ya nasıl ya? Tam en iyi oran. Kaç kişi üretebileceğini belirler. Anladık. Burada bakalım. Burada şey var. Hadi bakalım. Ünlü insanlara kötü muamele yapıyor. İnsanları ülkemize davet ederim. Emir insanlara engel. Helikopterle insanları kurtar. Ya interneti açıp geliyorum bir dakika. İnsanı, insanları kurtaracağım. İnsanları ülkemize getir. yirmi üç bin kişi mi? Oğlum sen kaç kişi iş yapıyorsun? O kadar helikopter mi biz nereden bulduk? Eh, onlar bizimdi ya. He. O doksan üç bin. altmış sekiz bin. Yuh art, yuh artık ya. Bu nedir abi? Ne var yine? Video oyunları her şeyden sorumlu tutuyor. Onlara yasak. Eğitici video oyunları tanıt. Video oyunları. Ebeveynler bunu beğendi ve sen de oyunların payını aldın. kırk bin lira mı? Aha, şimdi buna Emily'ye saldırabileceğiz. Abi sekiz bini alalım. Ne kadar nüfusu var? O yüzde doksan dört şansımız var. Saldır. Hayır. O. İşte bu dostum. Bir de parayı. sekiz bin lira. Oo, iyi para. doksan üç. Aha, alabiliyorum.
Direkt. Bu neymiş? Ücretsiz aldık. Çıkış. Beyin geldi. Tamam. Tamam, hemen ücretsiz işe al dedik. O bu sekiz bin şey ne? Evet, burada yeni kişiler var. Bunları da hadi bakalım yapacağız. Evet, şimdi. Şimdi yine ne oldu? Araştırma bir ülkenin en önemli silahıdır. Kabul et. Birçok bilgi topla ve ülkeyi geliştir. Anladık. Bir şey, şu an bayağı bir nüfusumuz var. Hadi bakalım, bekliyoruz. Ha, ne diyor? Naomi. Merhabalar. Naomi, seni film festivaline davet ediyor. Kabul edelim. Film kadar korku, süper kahraman, komedi. Tabii ki de süper kahraman. Anro, Henry Cavill, Marie Rabie, Ryan Reynolds. Ryan Reynolds filmin tüm ödülleri aldı. yetmiş yedi bin lira mı? Dırıdın dırın dın. Şurayı alalım. Ne kadarmış? yüzde elli dokuz. Ee, ne oldu? Ne kadar? Senin elli katın daha fazla şeyin var ya. Kaç katının ben ben senin? Alacağım ben seni. Alacağım. Bunu hak ediyorsun. İşte bu. O. Tekte aldı. Tabii ki de para. Nüfusumuz yüz altmış bin. Hadi bakalım. Yok kardeşim, istemiyorum. Paraya gerek yok. Şunun yüz altmış. Ama bir dakika, para ihtiyacımız var. Bir dakika, diye para ihtiyaç yok dedim. Ya bir dakika, hemen geçip geliyorum. Evet, şimdi. Ne oldu yine? Büyük bir fırtına ülkemize bu tasarruflarımızı kullan. Zenginlerden yardım iste. Diğer ülkeleri ara. Tasarrufları isteye tasarruf tasarruflarımız bu günler içindir. Ya altmış sekiz bin lira gitti. Yok artık. beş mi? dört yüz bin. Oha ama ya, acayip fazla ya. Benim biraz fazla beklemem lazım. Yine ne oldu? Altın revzer. İnsanlara altın ver. Altını göm. Ne heykeli yap. İnsanlara altın vereceğim. yetmiş üç bin lira gitti yine ya. Benim para ihtiyacım var şu an. Of. Paraya acayip fazla ihtiyacım. Ne oldu? Naomi'dan çok fazla oyun ithal ediyoruz. Oyunlarını yasakla. Kendi konsolunu yap. Konsol adı Fethet Kutu. Oyun ülkeleri. Ülke değiştir. Tabii ki de oyun Fethet Kutu. Bir hit oyun seçin. God of Country. Red Country. God of Country. Oyun pazarını hükmettiniz. İşte bu yüz kırk iki bin. Ama hala yeterli değil.
Üniversite maliyeti çok yüksek. Bazı öğrencileri fonla destek ver. Üniversiteyi kapat. Üniversite maliyetini azalt. Diğer ülkelerde öğrenciler de gelmeye başladı. yüz on iki bin mi? Yok artık. Zaten diğer ülkelerin hepsi gelmiş. Bakalım, bekliyoruz. Evet. Naomi çok hasta insan mı? Naomi çok hasta insan. İlaç yoluna hasta şeyi davet et. Onlara bak, onları, onlara bakacağım. İşte bu, artık birçok yeni sağlıklı insan var. yüz dokuz bin mi? Oha, bunların full ülke yani. Buraya alabiliyoruz. Bir dakika, burada aha iş var. Buranın, buranın teker terk edilmiş bir fabrikayı bulun. Devral. Fabrikalar nerede? Motorlar, silahlar, oyun konsolları, tabii ki de silahlar. Kar elde ettin. İşte bu. Müthişim ben. Ben müthiş bir başkanım. Ülkem ülkemi düşünüyorum. Hem başka ülkeleri düşünmüyorum. Evet. Ne diyorum? Naomi senin ülkeni ziyaret etmek istiyor. Kabul et. Gece kulübü tabii ki de. Naomi çok sarhoş. Ne yapacaksın? Para sözleşmesi imzalı insan. Para sözleşmesi tabii ki de. Ya yüz elli bin lira beleş. Sen Naomi'nin parasını alırsın. Ya bir dakika. Evet. Beleş para işte. Bu böyle alınır kardeşim. Ben şurayı alıp Naomi'yi yok etmek istiyorum. Oha. Bunlar ne kadar da pahalı ya. iki yüz yetmiş. Of, ben şunu, şunu veya şunu alacağım. Evet. Naomi ünlü tablomuzu istiyor. Bunu sat. Sat. Faşiş fiyatla sat. Bunu satıyorum tabii ki de. Vay, bu çok para değerinde. yüz kırk iki bin mi? İşte bu, şimdi buraya alıp Naomi'yi yere geçireceğim. Aha, bu ne? Dahi vatandaş. İcatlarımı göster- görmek ister misin? Evet. Dahi vatan hangisini seçiyoruz? Klon makinesi, mutluluk tozu, elmas üreticisi. Elmas üreticisi. Para kazandınız. İşte bu dostum. Evet. Naomi'nin yüz altmış sekiz şansımız var. Dur dur, saldırma saldırma. İşte bu dostum. Bu kadar da kolay. Rakibi yenmek. Paraya, insanlara tabii ki de para. İnsanımız çünkü daha çok var. Şu an şimdi şuraları alalım. Yok kardeş, istemiyoruz. Aa, ama para ihtiyacım var benim şu an, acil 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 acil. Ne var? Ne inşa edeceksin? Fabrikalar, evler, okullar. Tabii ki de fabrikalar. Fabrika üretimi başlar. iki yüz bin lira işte bu. Buradan bu üç yüz bin, bu üç yüz yetmiş dokuz bin, üç yüz yirmi altı bin. Tabii ki de bunu seçiyorum. Ucuz olan en iyisidir. Evet.
Ne diyor? Birçok evsizi barınağa ihtiyacı var. Barınaklar inşa et, para biriktir. Para borç al. <laughs> Barınaklar inşa ediyorum ama seksen dokuz bin evsizin sayısı azaldı. Ya. Şuna bak ne kadar az para. Oha. dört bin dört bin fazla oluyor. Ne diyor? Ülkenin interneti çok yavaş. Fiber optik kablolar inşa et. Bir sonraki ülkenin Wi-Fi şifresini çal. Şifrenin pini ilk beş rakamı. Pinin ilk beş rakamı. Ne bileyim ben ilk beş rakamı pinin. Pin ne ben ne bileyim ya. Ben daha beşinci sınıf abi ya. Bu diyelim. Ücretsiz internet. Aa bildim, nasıl anladım. İşte bu. Dü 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 dü. Neyse arkadaşlar, bu bölümde bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay. Bir dakika şunu çözek. Ülkede bir zombi epidemisi mi var? Kaç. Generallerle buluş. Herkesi karantinaya, karantinaya alıyorum. Na bunu beğenmedi. Kardeşim karantina zombi mi olmak istiyorsunuz kardeşim? Neyse. Bu ne ya yine? Şehirler arası yollar bozuk. Yolları onar. Önce daha fazla para bul. Yok, önce daha fazla para bulacağım. Yeni bir para kaynağı buldun. Umarım bir gün yolları onarırsın. iki yüz on beş bin lira. Dı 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 dı. Neyse bu bölümde bu kadar olsun. Görüşürüz.